Kolay gelsin. Çok güzel otlar buldum. Neredeyim biliyor musunuz efendim? Seferihisar'a bağlı Ulamış Mahallesi'ndeyim. Ulamış Mahallesi'ni çok seviyorum. Yemyeşil, güler yüzlü insanlarıyla mutlaka İzmir'e geldiğiniz vakit böyle Seferihisar'a giderken, değil mi? Sığacık'a giderken uğramanız gereken bir köy, bir mahalle. Şirin mi şirin? Neden Ulamış'tayım? Çünkü onlar süper eltiler. Nazar değmesin.
Aman inşallah.
Serpil Hanım, Güler Hanım, Berna Hanım, Oya Hanım. Çok iyi anlaşıyorsunuz değil mi?
Çok iyi anlaşıyoruz.
Ama buraya, buraya kadarmış.
Allah bozmasın. Şimdi aramızı mı, aramızı mı bozacağız?
<laughs> Ama buraya kadarmış. <laughs> Yok estağfurullah. E, mutluluğunuz hep daim olsun. Çok lezzetli yemekler yapıyorsunuz. Yani bugüne kadar dediğimiz gibi hamur bizim işimizdi. Hamurun sanat hali için onları otla buluşturacağız. Sizin için öyle güzel otlar seçtim ki. Biraz geç kaldım ama sebebi var Serpil abi, sebebi var yani.
Neler seçtiniz? Neden?
Bakar mısınız?
Otları. Neler getirdiniz bakalım.
Şimdi bakalım neler aldım. Çok farklı, çok taze.
Gelincikler,
Onda mı almışım?
ısırgan,
Ah, nasıl koymuşum ben onu poşetin içine?
körmen, ebe güveci, evet.
Körmen? Körmen bu soğanı mı?
Soğanın kardeşi.
Pırasanın yabanisi mi?
Pırasanın yabanisi. Evet.
Tadı benziyor mu?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Başka ne almışım? Başka ne almışım?
Başka yok, bu kadar.
Bu kadar mı?
Bu kadar ama güzel otlar.
Bu otlardan farklı yemekler de yapılıyor ama
Mutlaka yemekleri, haşlamaları, kavurması.
Ege mutfağı denilince aslında e, yeşil otlardan oluşan, hem tabiatta kendiliğinden yetişen otlardan e, hem de kendi yetiştirdikleriniz de var değil mi burada seralarda?
Tabii ki tabii ki çok çok lezzeti. Tabii ki tabii ki tabii ki var var.
Diğer malzemelere geçeceğiz. Ne yapacağız bununla?
Bugün gözleme çeşitlerimizden lorlu, patatesli, otlu, daha da çeşitlendirebiliriz.
Siz de otlu değil mi
Evet,
Evet,
Berna Hanım?
evet.
çok güzel olur.
Siz patatesli mi seversiniz, otlu mu?
<laughs> Ben patates daha çok severim. Evet.
Sen buradayım diye otlu söyle. Bu kadar uğraştım, gittim Alaçatı'ya festivali anlattım. Yani sen git festivalde güneşin karşısında onları anlat, çek, getir ama patatesli seviyor.
Sen söyleseydin, bak doğamızda her tarafta var bu otlardan.
Hala umudumu kaybetmiş değilim. Oya Hanım, siz nasıl seviyorsunuz?
Ben otlu seviyorum.
Tabii ki. Güler Hanım?
Ben de otlu severim.
Ben de otlu severim. <laughs> Serpil Hanım?
Ben de otlu severim.
Siz neden patatesli seviyorsunuz?
E hadi ben de otlu seveyim.
Artık artık otlu. <laughs> Tamam, diğerlerini de göstereceğiz. Şimdi önce bu otları bir güzel temizletelim. Kim yapar bu işi?
Mutlaka.
Fad- Fadime yapar bence.
Kim yapar?
Fadime kim? Serpil Hanım'ın kızı. Hadi gelin köyümüze geri gidelim, dönelim. Fadime'nin evinde otları temizleyelim. Teşekkür ederiz Fadime Hanım. Kolay gelsin. Onlar temizlenip doğranıp gelecek. Önce hamurundan bahsedelim. Neler var içinde?
Hamurumuzu e, suyla, tuzla E, un, un.
Un, su, tuz.
<laughs> Evet, üç malzemeyle.
Bu kadar. Mayalanacak mı?
Hayır.
Mayası yok çünkü değil mi?
Biraz yok yok, mayasız hamuru.
Dinlenecek mi?
Dinlenir, dinlenir. Biraz dinlenmesi gerekiyor özleşmesi için.
Azıcık dinlenecek. Değil mi? Toparlanması lazım birazcık.
Evet, hamurun biraz kendini alması gerekiyor. Yani özleşmesi gerekiyor.
Tamam, o zaman hamurumuzu yoğuralım. Ulamış'ta eltiler nasıl hamur yoğurur görelim. Buyurun. Kıvamı nasıl olması gerekir gözleme hamurunun?
Yumuşak. Ne deriz şöyle kulak memesi yumuşaklığında klasik.
O klas, kulak memesi kıvamı. O.
<laughs> Evet.
Serpil Hanım hamuru yoğuruyor. Bu arada gözleme hamuru için daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız tam şurada bir yerde olacak. O ünleme tıklayın. Orada daha detaylı anlatımımız da var efendim. Size bir oturuş şeklinden bahsetmek istiyorum. İş yapmayan elti oturuşu bu. Şöyle bir şey oluyor değil mi? Berna Hanım. Bu arada hamur hazır. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Kıvamı biliyorsunuz. Otlar da ufukta göründü. Geliyorlar ama neden kaşınarak geliyor?
Neden kaşınarak?
Fadime. Fadime ne oldu?
Isırganlar ısırdı Fadime'yi.
Ben sana unuttum onu söylemeyi. Poşetin altında ısırgan vardı. İnşallah dokunmadın. Dokundun galiba.
Dokundum.
Bir çözümü var mı? Buz mu?
Bu bu yıkasın.
Sen yıka. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Kaşınan ellerine sağlık. Unuttuk biz tabii ki. Ee, siz de söylemediniz eltiler. Isırgan ama ne güzel doğramış değil mi? Bunun böyle doğranması lazım değil mi Berna Hanım?
Yani evet evet ince ince güzel doğramış.
Gayet güzel olmuş.
Evet, evet. Çok becerikli.
Hamur bizim işimiz. Hamurun sanat hali otlarla buluşacak şimdi.
Buluşacak.
Bayağı oldu. Bütün köye yeter. Şimdi onları beze beze ayıracağız.
Evet, şöyle ufak ufak bezelere.
Kim açacak onları?
Güler Hanım'la birlikte açacağız.
<laughs> Güler Hanım açacak. Burada ne olacak?
Ben içleyeceğim.
Bura içleme departmanı.
Evet, orası da pişirme departmanı.
Oya Hanım da <laughs> pişirme departmanı.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, yani çalışıyorlar.
Bu kadar bu kadar bezelerimizi
Latife ediyoruz. Eltiler ocak yakmaya çalışıyor da bir süredir yakamıyorlar. Havaya uçma tehlikemiz var. Strese girdik yani burada. Bu arada Güler Hanım başladı <laughs> hamuru açmaya. Çok ince mi olacak böyle?
İnce olacak. İnce olmazsa hamur olur. Pişmez, güzel pişmez.
Değil mi? Biraz ince açıyoruz. Ardından burada içinin katıldığı departmana gelecek Ber- Berna Hanım'a. Bakalım katık neler olacak içinde.
İçini koyacağım.
Şu elimde görmüş olduğunuz otları birer birer topladım <laughs> diyemeyeceğim, birer birer aldım efendim. Şimdi bunlar nasıl katılıyor onu merak ediyorum. Arasında başka neler oluyor? Nelerle bir araya gelip bu muhteşem hamurun arasına giriyor. Bu arada First Lady'miz, muhtarımızın eşi Güler Hanım bitirdi.
Evet.
Böyle kare mi olması gerekiyor?
Evet.
Öyle mi?
Kare olması gerekiyor.
Gözlemenin şekli ve formu nasıl burada?
Değişik.
Kare olacak. Şimdi Berna Hanım'a bağlanacağız. Bu arada o hamurlar oradan gelecek teker teker ama içi nasıl hazırlayacağız Berna Hanım?
Önce ot, sonra lor üzerine biraz tuzunu.
Yani karıştırmayacağız. Teker teker atacağız hepsini değil mi? Önce
Tabii tabii canım, teker teker.
Otların içine tuz atmıyoruz.
otu serpik.
Çünkü zaman otun içine tuz atmıyoruz,
Neyin içine?
Diri kalsın diye.
karıştırmıyoruz. Ee, biraz kaldıktan sonra suyunu salar. Hamurun içinde hamur olur yani.
Önemli bir püf noktası.
Evet, evet.
Ne zaman atıyoruz?
Otları yerleştirdikten sonra.
Vakit kazanıyoruz yani. Berna Hanım, hazır mısınız? Abonelerimiz hazır mı? Hazırlar. Zeybekler, Efeler Diyarı. Ee, İzmir'imizde, Seferihisar'da sizler için muhteşem bir tarif veriyoruz. Hamurun sanat hali. Hamur bizim işimize, o yüzden herkes abone olacak. Siz abone misiniz?
Aboneyiz.
Teşekkür ederim. Siz abone misiniz?
Biz aboneyiz.
Ben de aboneyim.
<laughs>
Oya Hanım da abone, siz daha değil misiniz ya? Ben de aboneyim. Evet, otu hazırlayalım bakalım. Nasıl oluyor bu işlem silsilesi? Hepsini karıştırdık. Ebe gümeci var içinde. Ee, isimlerini unuttum. Gelincik var. Ee, ısırgan var.
Sırgan var.
Bir de
Parmak.
<laughs> Bizde körmen derler.
körmen. <laughs> Körmen var.
<laughs>
Soğan ailesinden. Peynir de gitti lor. Şimdi bakın tuz gitti. Kare e, dört köşe oldu. Biz de e, efendim tattığımızda, damağımızda e, o tatla efendim dört köşe olacağız inşallah. Böyle bastırıyor, yapıştırıyor, ikiye katlıyor ve pişirme departmanına Oya Hanım'a gidiyor.
Bizim yağı alabilir miyiz?
Tabii ki efendim, tabii ki. Efendim buyurun. Şimdi bir yüzü piştikten sonra yağlayacağız değil mi onu?
Evet.
Yağlayacağız. Sonra diğer yüzü pişecek. Yine yağlayacak mıyız?
Evet. Diğer yüzünü de yağlayacağız.
Tabii.
Yağlı güzel olur zaten.
Yağlı güzel olur gözleme.
Bence de güzel. Şimdi başka bir çeşit yapalım. Yalnız Güler Hanım güzel hamur açıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kim sevmez ki değil mi hamur işi? Hele otluysa, hele Ege'deyseniz, Ege bölgesinde efendim en semiz, en lezzetli, en taze otları bol çeşidi bulabilirsiniz. Ve bunu da hanımefendiler çok iyi değerlendiriyor. Sadece patates var, kaşar peyniri falan var mı?
Kaşar peyniri yok. Bu patatesli.
Rendelenmiş patates. Patates önceden haşlanıyor.
Tabii kaşar peyniri de arzuya göre isteyen, yani otun içine de katılabilir.
Karabiber vesaire
Tabii karabiberimiz, tuzumuz var, yağımız.
var değil mi?
Ha, tabii ki.
Karabiber, tuz o kadar. Yani tuz var, karabiber var, patates var rendelenmiş, önceden haşlanmış. Ve Güler Hanım'ın açtığı süper yufka var. Bakın.
Başka çeşitler de yapmak istiyoruz. Bu kadar ot getirdik yani. Otu değerlendirmek istiyoruz. Berna Hanım nasıl yapalım şimdi?
Otlu, sade otlu da olabilir.
Sade otlu.
Evet. Patatesli otlu olabilir.
Öyle mi?
Evet.
Patatesli otlu, sade otlu, peynirli otlu. Daha ne olsun?
Patates. Yani.
Hadi onları da hazırlayalım ve sonra artık merak ediyorum tadını. Tadacağım. Şu elti oturuşundan artık kurtulmam gerekiyor. Bana da iş düştü nihayet, tadacağım. <laughs> Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Patatesli otlu da hazırlandı. O da pişecek ama yavaş yavaş soğutmadan tatmak lazım değil mi? O da pişsin. Oya Hanım'a gidiyor pişirme departmanına ve bizim gözlemeler geliyor. Şimdi kazlar, köpekler hepsi bağırmaya başladı. Neden? Koku dayanılacak gibi değil. Öyle güzel kokuyor ki. E hadi artık Turgay bize de, bize de. Serzenişleri bunlar. Berna Hanım yardımcı oluyor. Doğruyoruz, kesiyoruz.
Kesiyoruz, doğru.
Ve gözlemelerimizi tadıyoruz. <laughs> Bir taraftan yağlanmasının sesleri dinliyorum. Azıcık da iştahım açılsın, ses dinleyelim. Neden ağlıyorsunuz?
<laughs> Duman kaçtı.
Ha ben çok güzel gözleme yaptınız, duygulandım.
Çok duygulanmış. Çok duygulandı.
Beni de ağlatacaksınız. Gerçekten çok güzel yaptı.
Çok duygulandık.
Evet, deneyelim artık. Elleriniz çok lezzetli. Harika olmuş. Hamur bizim işimiz. Hamurun sanat hali. Evet, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni tariflerle İzmir'deki şovlarımıza devam ediyoruz.